1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 177 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1773. Murtaza'nın demedim hiçbir zaman, vazife bir başladığında, ciğerparem sözüyle hangi değeri bütün değerlerden üstün tuttuğunu açıklayınız. Cevap, vazife aşkını sorumluluk bilincini verilmiş olan emaneti her şeyden üstün tutarak anlarız. 4. Sanat anlayışını ben tanıdığım insan yazdım sözüyle ifade eden Orhan Kemal, Adana'da bir banka şubesinde gözlemlenen bekçiden esinlenerek Murtaza adlı romanını yazmıştır. Bu bilgiden hareketle Murtaza romanını yazar-eser ilişkisi bakımından değerlendiriniz. Cevap, Orhan Kemal kendi tiplerini tanıdığı tipleri roman işlemlerindektedir. Murtaza da bu görüş üzerine Orhan Kemal'in devraldığı değerler ile sınırlarını çiz doğrulara kayıtsız şartsız bağlılığın simgesi olan bireyin, yaşadığı çatışmaların ve ruhsal parçalanışın trajikomik öyküsüdür. 5. Metnin temasını belirleyiniz. Cevap, vazife aşkı ve düzenlerine yapılan müdahalenin hoş karşılanması. 6. Metinle ilgili eleştiri ve beğeninizi nedenleriyle ifade edilmiştir. Cevap, metni beğendim. Çünkü konu güzel işlenmiş, dikkat çekici bir konu değil. Diyaloglar gayet başarılı. Beğenmediğim kısım kısım oldu. Çünkü öz kızını bile dövecek kadar ileriye gidilmemeliydi. 7. Metinde toplumcu gerçekçilik anlayışını genişletiyor. Cevap, halkın çözücüleri anlatılmıştır. Toplumun gerçekliği olduğu gibi toplanmış diliyle toplum içinde sıradan insanlar kahraman olarak gösterilmiştir, işlenmiştir. A. Murtaza adlı kişilerindeki kişilerde belirleyiniz. Cevap, fiziksel ve ruhsal kişinin birbirini bütünlediği Murtaza, trajikomik bir öykünün baş kişisidir. Romanda yan karakterlerin başında Murtaza'nın dayısı Kolası Vehit Hasan Bey gelir. Fabrikanın fen müdürü de yan karakterlerdendir. Maddi varlığa sahip, işçilerin dünyasına olan fen müdürü, emrinde kullanma, kullanma. B. Murtaza'nın başkişisi Murtaza'nın yazarak söz konusu kahramanın tip mi yoksa karakter mi yoksa tartışıldığınızı. Cevap, Murtaza karakterdir. Çünkü roman onun yerine şekillenir. Onun yerine, rastlantısal ve sıradan bir oluşum süreciyle karşımıza çıkmaz. Bizzat tanımadığı, görmediği dayısı Kolası Vehit Hasan Bey'in kahramanlık, fedakarlık öyküleriyle büyür. Düşmanını üzerine korkusuz ve tedbirsiz bir şekilde tek başına saldıran günü örnek örnek alan Murtaza, doğruluk ve dürüstlükten taviz vermeyen sabit fikirli kişi olarak yetişir.
Onun geçmişini de geleceğini de bugününü de belirleyen bütün ses tonlarında bu tek yönlü bakışının etkisi vardır. Sosyal düzenini bu keskin tavrıyla o, aykırı ve farklı bir tip haline gelir. A. Murtaza adlı metinde kullanılan anlatım tekniklerini gösteren bir tablo hazırlayınız. Cevap: Murtaza metninde öyküleyici ve betimleyici anlatım stili öne çıkar. Murtaza'nın tanıtıldığı ve fabrikadaki işleyişin aktarıldığı medyada betimleme diğer ile kullanıldı. B. Bu anlatım tekniklerinin metne katkısını tartışınız. Cevap: Bu teknikler metni güçlendirmiştir. Metne derinlik kazandırmış, okurun metnin içine daha fazla girebilemez sağlamıştır. 1. 1. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 177 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.